HellianTV'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere M dört A bir S ile M dört A dördün, e, arasındaki farklardan ve aynı, e, P iki bin U S B'ye yapılan gibi bunun arasında da, e, yapılan seçimin zorluğuna nasıl başa çıkacağımızdan bahsedeceğim. Hangi durumda hangisini seçmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak M dört A bir S. E, M dört A bir S susturucusu var gene. Bu yüzden sekmesi az. Ama, e, bununla beraber sekmesinin az olmasından, ses avantajından da, e, haricinde diyelim. Kötü bir yan olarak zırh delmesindeki azlık var. Aynı zamanda ateş etme hızının yavaşlığı var. Mermi sayısının azlığı, bunlar büyük sıkıntılar oluşturabiliyor. Fakat M dört A dörtte ise, e, susturucu yok. Mermi deli gibi sekiyor. Ee, işte adam sesimizi duyuyor. Uzaktaki kombatlarda işimizi çok zorlaştırıyor. Ama bu da ne yapıyor? Fazla mermisi var. Fazla mermisi olduğu için yakın yerlerden tutuyorsak eğer bir mekanı, o fazla mermi deli gibi işimize yarar. Şimdi hangi durumda, hangi map'te, hangi pozisyonlarda hangisini seçeceğimizden birazcık konuşalım. Dediğim gibi gene hangi maplerde seçeceğinizi siz kendiniz nereyi tuttuğunuza göre biliyorsunuz. Ben birazcık açıklayacağım. Ee, oradan anlarsınız zaten. Mesela şöyle bir örnek verelim. Ben B'yi Dust ikide şuradan tutmayı severim, tamam mı? Buradan tutacaksam, şimdi bir göz önünde bulunduralım her şeyi. Oradan tutacaksam ben uzak kombata gireceğim. Bu yüzden M dört A dört işimi görmeyecek gibi. Aynı zamanda sprey atmayacağım. Bu yüzden mermisinin sıkış hızına da ihtiyacım yok. E, uzak kombat olduğu için gene mermi sesimi duymazlar. Hadi çok salaklarsa burada olduğumu belki ilk mermide fark edemeyebilirler. E, zaten sıkışına ihtiyacımız yok dedik. Mermisinin sayısına da çok fazla ihtiyacımız yok. Çünkü headshot oynayacağız buradan. Şık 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 diye yirmi mermi olabildiğince işimize yarar diye düşünüyorum. Şimdi o durumda M dört A dördü kullansak, e, M dört A dört daha çok sprey falan atacaklar için gerekli olan bir şey. Sen buradan sprey atmayacaksın. Sen buradan ses vermek gibi bir amacın yok. E, burada, e, şeyin yok işte, çok fazla mermiye ihtiyacın yok. Dediğim gibi bu gibi uzak yerlerden böyle yavaş yavaş tek tek sıkarak ama kesin ölümü karşı takıma, e, hissettirmek istiyorsanız o zaman M dört A bir S'i seçeceksiniz. Seçmeniz gerekiyor. İşte hangi map'te nereyi tuttuğunuza göre de envanterden değiştirmenizi öneririm. Fakat artı dokuz Hellion pozisyonu vardır, şöyle bilirsiniz. Mesela ben B'yi buradan tutmayı severim. O zaman da adamlar direkt çıkar çıkmaz yakın kombata gireceğim, değil mi?
E, sprey atmam gerekecek. Fazla mermiye ihtiyacım olacak. Sesin olup olmaması çok umurumda değil. Fazla adamın girme ihtimaline karşı e, hızlı sıkmam gerekiyor. Bu yüzden sıkış hızına da ihtiyacım var. M dört A bir S burada gereksiz, useless kalıyor. E, o zaman bu gibi yakın yerlerden tutacağınız ve karşı takımdaki insanlarla yakın kombata gireceğiniz, e, harita ve yerlerde de, e, pozisyonlarda da M dört A dördü envanterinizden seçmenizi öneriyorum. Aynı zamanda eğer bir yerden sonra yavaştan pushlamayı seven bir oyuncuysanız M dört A bir S gene işinize yaramayacaktır. Çünkü, e, yakın kombata giriyorsunuz gene. E, bu yüzden M dört A bir S'in hem mermisi biter hem sıkış hızı olmadığı için, e, karşı takımı hemen alt edemezsiniz. Bu şekilde M dört A dört gene o durumda işinize yarar. Bu yüzden dediğim gibi gene, e, M dört A bir S ile M dört A dört arasındaki tercihi şunu seçin ya da bunu seçin diye yapmayacağım ki eğer M dört A dördü kullanın ya da M dört A bir S'i kullanın diyen birisi varsa da bu adamın, e, bu adamdan artık daha fazla şey almanıza gerek yoktur. Daha fazla taktik almanıza gerek yoktur. Eee, bunu da söyleyeyim. Çünkü iki, iki silahın da kendisine göre farklı kompozisyonu var. Dediğim gibi, eee, hangi haritada hangi pozisyonda tutuyorsanız ona göre maçtan maça kendiniz envanterinizden değiştirirsiniz. Eğer video işinize yaradıysa bir like bir de yorum atmayı unutmayın ve bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.